Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşınızda Brawl Stars oynuyoruz. Frank, Daryl, Nani ve Tiki 15 rütbe yapmaya çalışacağız. Zaten Nani İlyas'ın, 3'ü benim, Daryl, Tick, Frank. Yani bunları yaparsak benim bütün karakterlerim 15 olacak. İlyas'ın da aynı durumda.
Ben bütün
Hadi. Ya neden ya? Neden ölüyorsun ya? Hadi Zeki.
Arkadaşlar ben
Zeki ölecek. Topu niye vuruyorsun? Topu niye atıyorsun? Pardon. Hayır. Arkadaşlar sağ altta like atın. Sol üstte ise abone olun tuşu var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ve aşağıdan abone ol tuşuna basarsanız beni çok sevindirirsiniz.
Arkadaşlar bu arada Roblox simülatör çekiyoruz. Bildiğiniz gibi. İstiyorsanız biz de yorumlardan yaparız.
Ya sen Mortis'le hesaba geç. Böyle olmayacak.
Yusuf.
Ne?
Bir durdursana.
Tamam. Arkadaşlar bekleyin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar gel, hazır ver. Hemen girelim. Arkadaşlar bu videoları bu arada çok uzatmayacağız bundan sonra. Çünkü gitmiyor yani, uzun videolar çoğu gitmiyor. Çoğu ama çoğu gitmiyor.
Aynen.
Ondan kısa videolar yapacağız.
Arkadaşlar size dediğim gibi.
Ne dedin ki sen? Arkadaşlar bu arada biz Tree Climb Simulator'da tam tamına bize 10 kişi lazım. Bu 10 kişiden biri olmak istiyorsanız bize direkt arkadaşlık isteği atın. Benim adım G-Yenilmez61 ve bizimle oynayın. O 10 kişiden biri olun.
Bak.
Ben niye oyunda değilim?
Ya oyundasın ya.
Ben niye oyundayım kanki?
Nasıl yani sen niye oyundasın?
Ben
Nereden bileyim, öldün işte.
kesin almışımdır. Ben bir sıkıntı oldu da hiç hareket etmedim diye sıkıntı oldu da.
Ya Sprout bana isabet ettiremedi.
Arkadaşlar ama adınızı bize söyleyin, biz size arkadaşlık isteği atarız. Anlamanız için Yusuf'un adı YT Enilmez 61, benim adım Efe 34 TR.
Evet arkadaşlar.
Anlamanız için size söylüyoruz.
Ve arkadaşlar biz bazı arkadaşlık isteklerini kabul etmiyoruz. Ondan dolayı siz yorumlara adınızı yazın ve biz de size arkadaşlık olarak ekleriz.
Biz atarız.
Tekrar oyna ver. Niye hep aynı karakteri alacağız da. Neden tekrar oyna vermiyoruz?
Arkadaşlar bu kadar. Videoda şansı yapabilirsin yani. Video çıkma şansı gidebilir. Bazen biz oyunlara gidiyoruz. Bazen video çekmiyoruz ama bazen
Evet arkadaşlar, bazen biz oyunlara giriyoruz.
çekiyoruz. Ondan
Adları dün akşam söyledim biliyorsunuz videoda, dün akşamki videoda izlemeyen izlesin. Brawl Stars adlarımız var. Ve diğer videoda arkadaşlar, diğer videoda da Roblox adlarımızı göstereceğiz. Yani canlı canlı karakterimizi, adımızı göreceksiniz. Bir doğayım var ya, o Brock'u affetmeyeceğim, Brock ve 8 bit. Onlar beni öldürdü ve çok yanlış yaptı. Ben 8 bit öldürdüm, o da beni öldürdüler. Allah. Bu var ya Brock, seni affetmeyeceğim. 8 bit bana teslim oldu ama sen ihanet ettin bana.
ne oldu? Yusuf.
Ne?
Yusuf.
Ne?
Bir durdursana.
Oyun bitince durdururum ya.
O, şimdi durdurman gerekiyor.
Tamam arkadaşlar, bekleyin. Biz geliyoruz. Arkadaşlar az önce size öldüğümüzü gösteremedim ama öldük.
Aynen. Gösteremeyiz.
Sıcak bölge olsaydı şu an çok iyi kasardık. Çünkü tik savaş topunda o kadar iyi gidiyor ki.
Yusuf attı.
Tamam galeta topu ya, sıkıntı yapma. Aa, sıkıntı yapma. Oo, Jackie, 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 Jackie ya, Penny ya, Jackie ya, Penny ya. Bak şimdi. Arkadaşlar AFK yapmak isteyenler ne yapsın biliyor musunuz? Böyle böyle. Arkadaşlar durun göstereceğim. Bir diğer. Yaz bu arada ben AFK yapmayı öğrendim.
Yok.
Sen de mi biliyorsun AFK yap? Evet arkadaşlar AFK yapmayı buraya göstereceğim size.
Arkadaşlar biz ikinci adını biz de adımızı söylüyoruz çünkü kabul etmeyebilirsiniz. Yani başka bir şey. Benim adım Efe Nokta Yusuf abi Yenilmez.
Evet ama bizim karakterleri de gösterelim size. Ve siz de bize yorumlarda adınızı yazın.
Yeni vermiş
Arkadaşlar hiç hareket etmiyorsunuz. Ve burada böyle böyle yapıyorsunuz. AFK oluyorsunuz. Hiç size hata vermiyor oyununuz. AFK'sınız ama bu sıcak bölgede yapmayınız. Yoksa kupa düşersiniz. AFK sıcak bölgede AFK yapılmaz.
Aynen.
Bu oyunu kaybettik çünkü ben az önce AFK yapmayı gösterdim.
Hem de çok fena kaybettik. Baksana.
Ama yani geri çevirebiliriz. Bilmem geri çeviremeyiz ya. Takım hem de sağlam. Ben oynamadığım için biraz sıkıntı oldu evet. Arkadaşlar sıcak bölgede sakın AFK yapmayın.
Yok ölürsün.
Evet hadi geri çevirebiliriz maçı. Evet geri çevirebiliriz.
Hadi.
Hadi Mr. P. Hayır tek ben kaldım. Bir tek ben kaldım. Bir tek ben kaldım. Öldüm ya. Tamam çok iyi. Bizi beklet. Ya dairenin içine girsene.
Sen merak etme kanki.
Dairenin içine. Tamam. Çok iyi.
Hadi hadi. Yusuf kanki.
Tamam girdim. Girdim, sıkıntı yapmayın ya. Hayır sıkıntı yapın, sıkıntı. Sıkıntı yapın ya.
Hadi hadi.
Mister'lı Mister, hadi Mister. Hadi be Mister'lı Mister. Mister, Mister, Mister. Mister, Mister, Mister. Yapma.
Yusuf öldürme Yusuf'u.
Hayır. İşte bu. Kazandık, kazandık, kazandık.
Oo.
Bizim AFK olmamıza rağmen, benim AFK olmama rağmen çevirdik maçı.
Ama çok iyi çıktı. Aynen.
Bibi alacağım deme bana. Sakın Bibi alacağım deme. Ne yapıyorsun ya? Savaşçılarını mı gösteriyorsun?
Arkadaşlar ben Yusuf'un adını İnilmez 61. İnilmez dedim ya.
Bak ben hemen AFK yaptım, çevir çevir çevir. Böyle olmaz. AFK yapmayacağım daha ya. AFK yapmadım da bir durdum böyle. Bir durasım geldi, durdum. Gel gole, gel gole be. Gel gole be. Max'e mi karşı koyacaksın? Frank'e mi karşı koyacaksın? Tik. Ya Tik'e karşı koyarsın da. Search'e karşı koymaz. Search'e karşı koymaz. Oo, bu el gitti. Surge. Thanos, Thanos. <laughs> Thanos koymuş adam ismini.
Surge ve Piper'dan gitti.
Ne?
Surge ve Piper yüzünden gitti baksana. Surge bana ne yaptı?
Ya Surge olur. Surge'ın ne işi var hem? Hem Surge'ın ne işi var ya? Biz kaç kupayı, Surge ne alaka?
Diğer bölümlerde belki sanırım şey yapabiliriz. Sizden böyle hesap alıp şey yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, isterseniz bize Gmail verin. Sizin hesabınıza kasabiliriz. Ama isterseniz. İstemezseniz vermeyin. Biz her şeyi yaparız yani.
Arkadaşlar böyle bu arada Brawl Stars'ta böyle bir mod böyle çok iyi oynuyorsanız yine katılabilirsiniz. Biz de oynuyoruz. Yani şey olabilir yani.
Evet arkadaşlar.
3 kişi
Sıcak bölge elmas katmacı.
güzel kupalar kasabiliriz.
Ben kuşatma hariç bütün modları güzel oynuyorum.
Bence size böyle.
Ben en iyi sıcak bölge oynuyorum.
Ben sıcak bölge istemiyorum ya. Şu video kaç dakika olmuş ya?
Bakayım ya. 13 dakika olmuş. Arkadaşlar bu bölümün sonra videoyu bitireceğiz.
Kaç dakika olmuş?
13 13.
Tamam.
15 olmadan videoyu bitirelim de. İlyas ya.
Yusuf bir dakika.
Bizim Spike ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Tara'ya. Tara işi bozdu. Ne yapıyorsun acaba sorma sayıp AFK mısın? Oo, güzel oynadın ama. Ama öldün. Üf, üf, hepinizi keseceğim, hepinizi. Hayır, çok az canları kalmıştı. Sizi donduracağım. Donma zamanı. Dondunuz. Hiç kimse donmadı ya. Öldü herkes. Hadi. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Yaparsın Spike. Yaparsın sen. İşte bu. Hayır. Ya. Spike'a bak. Spike hepsi senin yüzünden zaten. Arkadaşlar bu kadar yeter. Bay bay.